Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 9. sınıfların kazanım testlerini çözeceğiz. Elektrostatik testimizi çözeceğiz. Bugün ilk sorumuzla başlayalım. Evet. Yarıçapları 3R ve 4R olan X, Y kürelerinin yükleri sırasıyla eksi 2Q ve artı 9Q'dur. Şöyle ki hemen çizelim. İki tane küre çizmeye çalışalım. Bakın 3R ve 4R'lik yarıçapları olan X ve Y cisimleri birbirine ne diyor? Dokunduruluyor, değil mi? Buna göre hangi küreden diğerine ne kadar yük geçer? Bunları birbirine dokundurduğumuzda başlangıçtaki yüklerine bakacağız. Eksi 2Q artı 9Q idi. Toplam yükü yazarsam şöyle alt tarafta yazalım. Q toplam dediğimizde bakın ne yapacaktır? Eksi 2 artı 9 artı 7Q yapacaktır. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. İki cisim birbirine dokundurulduğunda yarıçaplarıyla orantılı olacak şekilde yük paylaşımı yaparlar. Dolayısıyla 3R ve 4R yarıçap olduğu için toplam yük de artı 7 olduğu için ne yapacaktır? X'e artı 3Q, Y'ye ise artı 4Q yük düşecektir. Bu durumda şunu diyebilirim. X küresi eksi 2Q'dan artı 3Q'ya çıkmış. Bu şu anlama gelir. 5Q yük kaybetti demektir. Ve eksi 5Q yük bakın buradan bu tarafa doğru X'ten Y'ye doğru geçmiş demektir. Bakın Y artı 9'du. Eksi 5Q'yu aldığında, yani şöyle düşünün, 5 elektron aldığında artı 9 yükteyken artı 4 kalacaktır ki doğru görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir diyorum. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. Nötr iletken K küresine pozitif yüklü X cismi şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi biz nötr bir cismin yanına yüklü bir parçacığı yaklaştırırsak elbette ki etki altına girecek demektir. K cismi X cisminin üzerindeki yükler tarafından etkilenecektir. Ne olacak? Şimdi nötr demek üzerinde artı ve eksi yüklerin sayısının eşit olması demektir. Bakın şöyle yan tarafta çizersem üzerinde eşit sayıda artı ve eksi yük vardır diyebiliriz. Bu durumda elektronlar harekete geçecektir. Elbette ki X'in üzerindeki artı yüklerden dolayı X'e yakın tarafa elektronlar yoğunlaşacaktır. Diğer tarafta da artı yükler fazlalık halinde kalacaktır diyebiliriz. Peki buna göre bakarsak eğer X cismi küredeki negatif yükleri kendine doğru çeker. Evet, doğrudur. Burada elektriksel bir kuvvet vasıtasıyla eksi yükler bu tarafa doğru çekilecektir. X'e doğru çekilecektir. Bu doğrudur. Küre üzerindeki yükler kutuplanır. Evet, bakın etkiyle elektriklenmede yük alışverişi olmaz dedik. Ne olur? Sadece kutuplaşma olur. Artık bu küremiz şu hale, bir tarafı bir cins, diğeri diğer cins yükle, artı eksi cins yüklerle yüklenmiştir, kutuplanmıştır deriz. Bu da doğrudur.
K küresinin toplam yükü korunur. Evet, bakın başlangıçta yükü sıfırdı, nötrdü. Son durumda gene nötr olacaktır. Etkiyle elektriklenmede yük alışverişi olmadığı için yük miktarı değişmez diyoruz. Başka bir ne de diyelim faktör ortaya girmezse, işin içine karışmazsa eğer böyle olacaktır. Doğru cevabımız Edirne'dir. Evet, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Yarıçapları sırasıyla R ve 3R olan iletken X, Y nötr küreleri birbirlerine temas halindeyken negatif yüklü bir L cismi şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre yargılanan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi X ve Y nötr değil mi başlangıçta? Evet, X ve Y nötr, yani toplam yük 0. Ben eksi yüklü cismi buraya yaklaştırdığım zaman ne yapacaktır? Bakın X'i ve Y'yi tek bir cisim gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Bakın orada şöyle diyelim, şöyle çizmeye çalışalım. Bakın şöyle bir ucu küçük bir yarıçapa sahip, diğeri büyük yarıçapa sahip. İki tane küreyi birbirine dokundurduğumda şöyle tek bir cisim ortaya çıkarmış gibi davranacağız. Dolayısıyla ne yapacaktır? Bunlar üzerindeki toplam yük gene sıfır olduğu için yanına da eksi yüklü bir parçacığı biz yaklaştırdığımızdan dolayı eksi yükler bu tarafa doğru itilecektir deriz. Peki ne kadar eksi itilirse o zaman diğer yakın tarafta da o kadar artı yük kalacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle baktığımızda X ve Y'nin üzerinde X'in sol tarafında artı yükler, Y'nin sağ tarafında eksi yükler toplanır diyoruz. Bu şekilde bir kutuplaşma olur. X küresi pozitif yüklenir. Evet, bakın görüyorsunuz X pozitif yüklerle yüklenmiş oldu. Bu doğrudur. Şöyle doğru diyelim. Y küresinin yükü X'inkinden fazla olur diyor. Şimdi burada bizim sıkça yaptığımız bir hata. Şöyle ki normal şartlarda şunu söylüyoruz. Dokunmayla elektriklenme de yarıçaplar birbirinden farklı ise yük miktarları da tabii ki farklı olacaktır. Yani R'ye 3R ise bunlar işte dokunmayla elektriklendirme yaptığımızda Q'ya 3Q gibi yük dağılımı olacaktır. Ancak burada dokunmayla değil etkiyle elektriklenme söz konusu. Yani meselemiz X ve Y'nin birbirine değiyor, kendi aralarında yük alışverişi yapıyor olması değildir. Mesele L'nin buraya yaklaşıp bu X, Y nötr çiftini kutuplaştırmasıdır, etkiyle elektriklemesidir. Dolayısıyla burada X ve Y'yi en başta söylediğimiz gibi tek bir cisim gibi düşüneceğiz. Cismin sol tarafında artı Q yükü biriktiyse sağ tarafında da eksi Q yükü birikecektir. Yani yük miktarları birbirine eşit olur. Toplam yük korunur diyor. Zaten görüyoruz. Hiçbir temas olmadığı için yük miktarı gene sıfır olacak. Yani korunacaktır. Bu doğrudur. Bizden yanlışı sorduğu için Adana cevap olur diyoruz. Evet, dördüncü sorumuz.
İletken KLM metal plakaları şekildeki gibi yan yana konulup M cismine pozitif yüklü bir cisim değmeyecek şekilde yaklaştırılıyor. Daha sonra KLM metal plakaları yalıtkan ayaklarından tutularak birbirinden ayrıldığında KLM'nin yükleri 1, 2, 3 öncüllerinden hangileri gibi olabilir diyor. Az önceki soruda da anlattığımız gibi KLM'yi biz tek bir cisim gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle burayı tek bir cisim gibi düşüneceğiz ve diyeceğiz ki biz buraya artı yükleri yaklaştırdığımızda elbette ki yakın tarafa eksi yükler toplanacak. Uzak taraftaysa aynı miktarda artı yük gidecektir. Peki orta kısım gene sıfır, nötr olarak kalacaktır. Kutuplaşma gerçekleşecektir diyoruz. Dolayısıyla şunu diyebilirim. K'nın yükü Q kadarsa artı Q kadar, L'ninki eksi Q kadar olabilir ya da artı 2 eksi 2 olabilir diyebiliriz. L hep sıfır olacaktır. Bakın K ve M'ninkiler birbirine eşit ve zıt yüklerdir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. Bakın artı Q eksi Q ne yapacak? Bu şekilde olabilir. 2'ye baktığımız zaman K'ya artı 3 dediğin anda ben hemen diyorum ki arkadaşım M'ninki eksi 3Q olmalıdır. L zaten 0 olmalıdır. O yüzden bu yanlıştır. Üçüncü seçeneğe bakıyoruz. K'yı eksi 2 vermiş. M'yi artı 2 vermiş. Baktığım zaman evet aynı büyüklükte zıt işaretler, toplamları 0. L de 0, bakın bu olabilir gibi gözüküyor ama buradaki işaretimiz önemli bizim için. M'nin eksi olması gerekirdi arkadaşlar. Bakın M'nin eksi, K'nın artı olması gerekirdi. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevabımız Adana deriz. Evet, 5. sorumuz. Yarıçapı 2R olan K küresi önce R yarıçaplı M küresine, ardından 4R yarıçaplı L küresine içten dokunduruluyor. Buna göre son durumda KLM kürelerinin yükü nasıl olur diyor. Şimdi öncelikle biz ne yapacağız? Biz öncelikle K'yı ve M'yi birbirine dokunduracağız, değil mi? K ve M'yi ilk yapılması gereken bu idi. K'nın yarıçapı 2R, M'nin yarıçapı R olduğu için toplam yükü 2'ye 1 şeklinde pay edecekler. Bakın 2 yük buraya, 1 yük buraya düşecektir. Peki K'nın ve M'nin ilk yüklerine bakıyorum. Eksi Q artı 10Q. Yani toplam yükümüz evet artı 9Q diyebiliriz değil mi? Q toplam artı 9Q'dur. Pardon, şurayı hemen şöyle yapalım. Artı 9Q diyelim. Evet. Q toplam artı 9'dur. Dolayısıyla 2R ve R üzerinde 2'ye 1 dağılacakları için K'nın artık son yükü şöyle yazalım. Artı 6Q. M'nin son yükü artı 3Q olacaktır. Değil mi? Artık M artı 3Q'ya sahiptir. K ise artı 6Q'ya sahiptir. Peki. Ardından ne yapıyoruz? Ardından getirip K cismini L'nin içine dokunduruyoruz. K'yı getirip şuradan içeriden dokunduruyoruz. Bakın elektrik yükleri cisimlerin dış yüzeylerinde toplanırdı. Şimdi biz K'yı getirip L'nin içine dokundurduğumuz için artık K ve L'nin dış yüzeyi sadece L'nin dış yüzeyidir, değil mi? Sadece budur.
Dolayısıyla toplam yükün K ve L'nin toplam yükü hepsi ne olacaktır? L'nin dış yüzeyine şuralara dağılacaktır. K sıfır yüke sahip olacaktır. Yani K artık nötr olacaktır arkadaşlar. Değil mi? Dolayısıyla baktığım zaman başlangıçta K'nın yükü artı 6 idi. Değil mi? M'ye dokunduktan sonraki yüküne bakıyoruz. L'de nötrdü. Bu durumda bu ikisinin toplam yükü ne kadar olacak? Bunların toplam yükü artı 6Q olacak. Bu da şu anlama gelir. L'nin son yükü artı 6Q olur. K'nınki 0 olur. Çünkü toplam yükün hepsi L'nin üzerine dağılacaktır. Yani cevabımız nötr artı 6. Bakın M'yi de artı 3 bulmuştuk. Yani Bursa seçeneği olur deriz. Evet, 6. sorumuz bir elektroskop yorum sorusu. Elektroskopla ilgili hangileri doğrudur diyor. Yük cinsinin tayininde kullanılabilir diyor. Evet, şöyle ki biz mesela şöyle diyelim. Bakın bir elektroskopumuz olsun ve bu elektroskopun üzerinde artı yükler olsun arkadaşlar, değil mi? Diyorum ki o zaman yapraklar da artı yükle yüklenmiş olacaktır. Biz bir cismin yükünü tayin etmek istiyoruz. Mesela getirdik buraya, yaklaştırdık bu X cismini. Yaklaştırdığımda yaprakların hareketine bakarak ben bu X cisminin yük cinsini söyleyebilirim. Örneğin buradaki X cismimiz artı yüklü olsun. O da artı yüklü olsun. Ne olacaktır? Buradaki artı yükler birbirlerini iteceklerdir. Dolayısıyla şu artılar bakın ne olacak? Aşağıya gidecek diyebiliriz, değil mi? Dolayısıyla buradaki artı yük sayısı artar. Yapraklar arasındaki açı da artar. Ben bunun işte artı yüklü olduğunu söylemiş olurum. Ama eksi yüklü olsaydı artıları yukarı çekecekti. Buradaki yapraktaki yük miktarı azalıp yapraklar biraz daha kapanacaktı. Dolayısıyla bu doğrudur elektroskopla ilgili. Şurada hemen şöyle bir ne diyelim, bir dipnot düşelim. Artı yükler aşağıya gider dedik. Bunlar bunu ittiği için değil mi? Bu artılar bu artıları ittiği için. Artılar hiçbir yere gitmez arkadaşlar. Gerçekte, realde biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bakın burada ne var? Artı, eksi, artı, eksi yükler var fazlaca. Buradaki eksi yükler yukarıya doğru gitmeye başlar. Aslında böyledir. Netice itibariyle gene bakın burada artı fazlalığı oluştu. Ama biz kolay olsun diye diyoruz ki artılar da aşağı gitti. Mesela öyle tabir ediyoruz. Aslında doğrusu bu değildir. Artılar hareket etmemiştir. Eksiler hareket etmiştir. Ancak sonuç hep aynı olacaktır diyoruz. Peki. Yük miktarı arttıkça yapraklar arasındaki açı artar. Evet, bir elektroskopun yaprakları aynı cins yüklerle yüklenir her zaman için. Ben buradaki yük miktarını arttırırsam elbette ki bunlar birbirinden uzaklaşacak, daha büyük bir kuvvetle birbirlerini iteceklerdir. Topuzu ve yaprakları farklı cins yüklenebilir. Şimdi yaprakların her ikisi de aynı cins yükle yüklenmek zorundadır ancak topuz, şöyle şurada çizelim onu da. Şöyle ki bir nötr, ne diyelim, nötr elektroskobu düşünün arkadaşlar. Ve getirdik buraya biz ne yaklaştırdık? Diyelim ki eksi yükleri yaklaştırdık. O zaman buralar artı yüklerle de olacaktır. Buralar da eksi yüklerle de olacaktır. Bakın farklı cins yükler yapabildik. Etkiyle elektriklenme sayesinde. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevabımız Edirne'dir.
Evet, 7. sorumuz arkadaşlar. Şimdi şöyle ki ne diyor? Aşağıda verilen olaylardan hangileri Faraday kafesi mantığıyla çalışır diyor. Asansör içinde cep telefonlarının sinyal almaması. Şimdi baktığım zaman asansör içerisinde kapalı bir kabin ve etrafında ne diyelim çokça çalışan elektriksel sistemler var, elektronik sistemler var. Dolayısıyla orada bir manyetik alan, elektrik alan oluşumu fazlacadır ve genellikle de binaların kapalı bölgelerinde bulunur. Bundan dolayı da sinyal almakta sıkıntı yaşarlar. Vericilerden gelen sinyaller oradaki cep telefonlarına ulaşamaz. Bunun Faraday kafesiyle çok bir ilgisi yok arkadaşlar. Üzerine yıldırım düşen otomobildeki yolcuların zarar görmemesi. Evet, bakın bu bir Faraday kafesine bir örnek olabilir. Şöyle ki bir aracın içerisinde diyoruz ki kapalı bir metal yüzey içinde siz bulunuyorsanız eğer, bakın siz burada bulunuyorsanız diyoruz ki arkadaşım bak gelen yıldırım düştüğünde bunun üzerine düşecektir değil mi? Yıldırım bunun üzerine düşecektir arabanın. Ancak metal yüzey olduğu için yükler dış yüzeylerde toplanacaktır. Dolayısıyla içeriye giremeyecektir. Faraday kafesi tam da bunu kasteder. Bu evet Faraday kafesiyle açıklanır. MR çekilen odaların metalle kaplanması. Evet, MR çekilen odaların metalle kaplanması. Şimdi burada şöyle ki biz bir oda içerisinde MR dediğimiz cihazı çalıştırıyoruz. Yani manyetik rezonans tekniğiyle çalışan bir cihazı çalıştırıyoruz burada. Bunun etkilenmemesi lazım. Dışarıdaki herhangi bir yükten, elektriksel yükten, manyetik alanlardan etkilenmemesi gerekir. O yüzden de metal bir kafes içerisine alırsak eğer, değil mi? Yükler var olacak, olabilecek yükler hep dışarılarda olacaktır. Dolayısıyla etkilenmeyecektir içerideki sistem. Bu da bu mantıkla çalışır. Cevabımız Denizli olur. Evet, 8. sorumuz. Coulomb kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Hemen bir Coulomb kuvvetini tanımlayalım. Bakın şöyle yüklü iki cisim, yüklü iki cisim Q1 yükü ve Q2 yükü. Bunlar karşılıklı belli bir aralarında D kadar mesafe olarak yerleştiklerinde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki birbirlerine bir kuvvet uygularlar. K çarpı Q1 Q2 bölü D kare olacak şekilde, değil mi? Uzaklığın karesiyle ters orantılı, yük büyüklükleriyle doğru orantılıdır diyoruz. Şuradaki K da bizim için Coulomb sabitidir, sabit bir sayıdır diyoruz. Şimdi bakalım. Büyüklüğü yüklerin büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Evet. Bakın Q1, Q2'nin büyüklüğü ne kadar artarsa F de o kadar artacaktır. Bu doğrudur.
Yüklerin cinsi kuvvetlerin yönüne etki etmez diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Bakın bu artı yük, bu eksi yük olursa eğer bunlar birbirlerini çekecek. Zıt yükler birbirini çeker. Değil mi? Bunlar birbirini çekecek. Ama eğer ki mesela şurada yapalım. Bir artı Q1 yüküyle gene artı Q2 yükünü karşılıklı yerleştirseydik bu defa birbirlerini iteceklerdi. Tamamen cinsleri belirler. O yüzden bu yanlıştır. Noktasal yüklerden büyük olan küçük olana daha fazla kuvvet uygular. Hayır. Q1 Q2 bakın şöyle Q1 Q2'den büyük olsun. Bu hiçbir şey değiştirmez. Her ikisine de aynı büyüklükteki kuvvet etki eder. Bu da yanlış arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana olacaktır. Evet, 9. sorumuz. Aralarında D uzaklığı bulunan eşit kütleli KL noktasal kürelerinin yükleri eksi 2Q ve artı 4Q'dur. Bu durumda kuvvetlerin birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F kadardır. Yüklerin demek istemiş herhalde. Değil mi? Bu yüklerin, cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü F kadardır. Peki buna göre cisimler arasındaki uzaklık 2D yapılırsa uygulanan kuvvetin büyüklüğü kaç F olur diyor. Bakın biz bunu hemen şöyle formülümüzü yazarsak bu iki cismin birbirine uyguladığı kuvveti K çarpı Q1 Q2 bölü aradaki uzaklığın karesi diyoruz değil mi? Elektriksel kuvvet aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Dolayısıyla ben uzaklığı D'den 2D'ye çıkartırsam ne olacaktır? Şöyle hemen isterseniz yazalım. Şöyle yazalım. F üssü eşittir K Q1 Q2 bölü 2D'nin karesi, yani 4D kare olacaktır. Yani bu da F bölü 4 olur diyoruz. Yükle ilgili bir değişiklik yapmadığımız için evet kuvvetin büyüklüğü F bölü 4 olur. Direkt zaten karesiyle ters orantılı dedik. Evet, 10. sorumuz. Yüklü X ve Z cisimleri bulundukları yere sabitlenmiştir. Bakın X'i ve Z'yi buraya sabitlemişiz. Cisimlerin arasına bırakılan eksi yüklü Y cismi şekildeki gibi dengede kaldığına göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Biz buraya eksi Q yükünü bıraktığımızda dengede kalıyorsa eğer bunun üzerine etki eden net kuvvet ne olmalıdır? 0 olmalıdır. Dolayısıyla şöyle diyeceğim arkadaşlar. Mesela X ne olsun? İşte artı Q yükü olsun, değil mi? Böyle seçelim. Diyorum ki X artı Y eksi. O zaman X Y'yi kendine doğru F kuvvetiyle çekiyor olsun. Bakın hemen şöyle F kuvvetini de yazarsam diyeceğim ki K çarpı Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi D kare diyeceğiz. Peki aynı şekilde Z de Y'ye bir kuvvet uygulayacaktır. Şimdi X sola doğru çektiği için Z'nin sağa doğru çekmesi gerekir ve aynı büyüklükte kuvvetle çekmesi gerekir ki toplam kuvvet sıfır yapsın ve Y cismi olduğu yerde kalsın. Bu durumda Z'nin de artı yüklü olduğunu söyleyebilirim. Peki yük büyüklüğü bakın aradaki uzaklık arttı değil mi? Bakın D'yi arttırdığımda Aynı kuvveti elde edebilmek için benim ne yapmam gerekir? Buradaki yükü arttırmam gerekir. Dolayısıyla karesiyle de ters orantılı dediğimiz için D'den 2D'ye çıktığımızda eğer yük büyüklükleri değişmeseydi 4 kat kuvvet azalacaktı. Dolayısıyla benim kuvveti değiştirmemek adına yükü 4 kat büyütmem lazım. Yani Q yükü iken artı 4Q yükü ne yapmam lazım? Yerleştirmem lazım. Şöyle uzun uzadıya da yazabiliriz. Bakın Q çarpı Q bölü D kare dedik eşittir. Tekrardan K çarpı Q çarpı Y'ninkini Q olarak aldık. QZ bölü 2D'nin karesi 4D kare. Buradan QZ'yi çekersen 4Q olduğunu görürüz arkadaşlar. Peki. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. X'in yükü Z'ninkinden büyüktür. Hayır, tam tersi. Z'nin büyük olması gerekir. Bu yanlıştır. X ve Z'nin yük işaretleri aynıdır. Evet, her ikisi de çekecek ya da itecek. Bakın ikisi de eksi Q'ya eksi 4Q'da olabilirdi. Yani ama aynı cins olmak zorundalar. Bu doğrudur. Kesin olarak doğrudur. X'in Y'ye uyguladığı kuvvet Z'nin Y'ye uyguladığı kuvvetten büyüktür. Hayır arkadaşım. İkisinin birbirine eşit olması gerekir ki net kuvvet 0 olsun. Bu da yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız 2 Bursa'dır. Evet, 11. sorumuz bir elektrik alan sorusu. Şimdi noktasal KLM cisimleri yerleştirildiğinde elektrik alan şekildeki gibi oluyormuş. Buna göre KLM'nin yük işareti ne olur diyor. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Artı yüklü cisimler üzerinde elektrik alan cismin merkezinden sonsuza doğru çıkar diyoruz. Eksi yüklü cisimlerde ise sonsuzdan cismin merkezine doğru gelir. Kendi üzerine çeker diyoruz. Birbirinin tam tersidir. Hemen bakıyorum. Bakın K'dan elektrik alan çizgileri çıkmış. Dolayısıyla K kesinlikle artı işaretlidir. L'ye baktığım zaman L'den de çıkmış arkadaşlar. Dolayısıyla L de artıdır. Yalnız M'ye baktığımda bakın L'den çıkanlar M'ye doğru gitmiş. Yani M kendi üzerine almış. O yüzden M eksi yüklüdür. Cevabımız Bursa artı artı eksi olacaktır. Evet, 12 ve son sorumuz. 12. ve son sorumuz. Yalıtılmış ortamdaki noktasal X, Y, Z cisimleri etrafında şekildeki elektrik alan oluşturuluyor. Buna göre X, Y, Z cisimlerinden hangileri elektrik alan yönünde harekete başlarlar? Evet, biz hemen şunu söylüyoruz arkadaşlar. Bir kere nötr cisimlere elektriksel kuvvet etki etmeyeceği için hareket etmezler, değil mi? Yüklü olması gerekir cismin elektrik alandan etkilenmesi için. Pekala, bir de şöyle bir bilgimiz var. Artı yüklü tanecikler elektrik alan yönünde, eksi yüklü tanecikler ise elektrik alanla ters yönde kuvvete maruz kalırlar, hareket ederler diyoruz. Bunu şöyle de aklımıza tutabiliriz. Bakın az önceki soruda ne dedik? Artı yükler üzerinde elektrik alan çizgileri çıkar.
Eksi yükler üzerine girer dedik değil mi? Şimdi elektrik alanım dolayısıyla mesela artı ve eksiyi yerleştirdiğimde şu tarafa doğru olacaktır. Yani şuradaki düzgün elektrik alanı gördüğümüzde burada bir sürü artı yükün olduğunu, burada da bir sürü eksi yükün olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi hemen X'e bakacaksınız. X artı yüklü bir parçacık arkadaşım. Buradaki artı buradaki artıyı iter. Buradaki eksi buradaki artıyı çeker. Dolayısıyla bakın artı yükler elektrik alan yönünde hareket etti. Bu sonucu buradan çıkartıyoruz. Eksi yüklü cisme baktığın zaman yani Y'ye bakarsan artı eksiyi çekecek, eksi eksiyi itecek. Dolayısıyla bu da elektrik alanla ters yönde hareket etmiş oldu. Bizden hangileri elektrik alan yönünde harekete başlar diyor. Tabii ki sadece artı yüklü olan X cismidir diyoruz. Evet, son sorumuz bu arkadaşlar. Bir dahaki çözümde görüşmek üzere. Teşekkürler.